Başaramadık abi. <laughs> Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün çok eğlenceli, çok enerjik ve bütün sorularınızı cevapladığım videodayız. Videomuzun keşfete ve trende düşmesi için lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz çok önemli. Ya bir saniyeni ayırıp şuradan beğeni tuşuna basıyorsun ve aşağıda şahlandık yazıyorsun. Çünkü sen benim kardeşimsin, çünkü sen benim dostumsun. Boşuna dostum demiyorum sizlere. Bugün evet çok güzel sorularınız var. Hep valla Instagram'dan takip eden kardeşlerime dedim ki geçen, kardeşlerim bana bir soru sorun, ben de videoda cevaplayayım dedim. Beni kırmadılar, bir sürü soru sordular, canını yedikleri. Ben de bu soruları cevaplayacağım. Yeni ekip hakkındaki sorular var, işte bir sürü var. Hepsini cevaplayacağız. Arkada da şurada da bir gameplay oynuyor. Onu izlersiniz. Bu arada sizlere çok çok teşekkür ederim. İçimden geldi. Bizi buralara getirdiniz, abone oldunuz, desteklediniz. Hepinizden Allah razı olsun. <laughs> Eyvallah. Vallahi çok sağ olun be. YouTube cansınız ha. Vallahi bak. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Demiş ki abi fan sayfalarını seviyor musun? Seviyorum. Şöyle seviyorum. Çok güzel komik editler yapıyorlar videolardan. Hepsine gidiyorum, beğeni atıyorum, yorum atıyorum. Fan, ben hayran ve fan deme olayını çok sevmiyorum bu arada. Ama çok seviyorum. Ufak kardeşlerim yapıyor. Hepsini hikayemde de paylaşıyorum yaptıkları editlerin, komik şeyler oluyor videolarda. Cansınız. TikTok'ta falan da görüyorum kendimi. Ben telif atmam bu arada. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani öyle bir insan değilim ben. Öyle bir insan olmadığımı biliyorsunuz. Abi demiş Kaos takımını seviyor musun demiş. Tabii ki de seviyorum. Şöyle Cihan abi ufak kardeşlerimize abilik yapıyor. Doh eğlendiriyor işte. Gazi oyun oynuyor. Amigo falan. Hepsi güzel insanlar. Bütün herkesi seviyorum. Sevmediğim bir takım var. O da bu TikTok platformunda PKK'yı destekleyen, ismini bile vermek istediğim, prim vermek istemediğim iğrenç insanlar. Ufak kardeşlerim kanmayın. Onlar kötü insanlar. Yapmayın, etmeyin, kurban olayım. Şerefsiz oğlum onlar. Salın. Sadece onu sevmiyorum. Geri kalan herkes çok. Bu arada futbolist Batı şampiyonu oldu Dünya Ligi'nde. Bir alkış, bir alkış be. Valla adamsınız. Çok sağ olun. Bizi gururlandırdınız. Bizim için orada, bizim bayrağımızı orada gösterdiniz. Bu bile yeter. Daha daha nice başarılara imza atacaksınız. Buna sonuna kadar eminim bu arada. Elinize, bilinize ve yüreğinize sağlık abi. <clears throat> Hiç fake hesap açıp veya hesaplar açıp kendine abone oldun mu demiş. <laughs> YouTube. <laughs> İlk YouTube'a başladığında 17 tane, 18 mi 17 tane mi ne? Fake hesabım vardı. 17 ya da 18 olması lazım. Tam emin değilim. <laughs> Ama bayağı iyiydi yani. Arkada inşaat var. Zzzz diye ses çıkar. Umarım videoya gelmiyordur. Bir saniye arkadaşlar. Yeni ekibi nasıl topladın demiş. Öncelikle insanlıklarına önem verdim bu arada arkadaşlar. Çok samimi, çok güzel insanlar hepsi. Hepsinin YouTube kanalını açıklama kısmına koyacağım. Onlara da destek verirseniz mutlu oluruz. Yeni ekibim YouTube'dayız artık. Artık bomba gibi geliyor Şahmeran'da. Hep sizler sayesinde turnuvalarda bekle bizi. Futbolistin arkasından da biz geliyoruz inşallah. Çok başarılısınız. Gerçekten imreniyorum size sonuna kadar. Helal olsun be. Abi kışkırtma yapsana demiş. Kime yapayım? Kime istersiniz? Bana isim verin abi. Yorum kısmında isim verin. Bana abi şu isme kışkırtma yap deyin. Hadi bakalım.
Hatta ekibimden birine yapalım da şey yapalım, takımdan atıldın sen botsun bilmem ne falan, güzel olur, eğleniriz vallahi eğleniriz. Bu arada yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şahlandık yazın, ben hemen cevap vereceğim. Geçen videoda yaptım aynısını, bu videoda da vereceğim. Şahlandık yazabilirsiniz. YouTube'a başlamadan önce nasıl bir hayatın vardı? Nelerle uğraşıyordun abi? Bir de seviliyorsun demiş. Cansın, sen de çok seviliyorsun kardeşim. Nasıl bir hayatın vardı arkadaşlar? Aslında bunu şimdi anlatmayayım. Şöyle, şu an sohbet tadında video yapıyoruz. Evet ama şöyle istiyorum. Hani bunu ayrı bir video çekeyim. Biz de çok zorluklar atlattık. Böyle aslında bunları anlatmak da istemiyorum. Kendimi acındırıyormuş gibi hissediyorum. Öyle bir şey yok halbuki. Sadece bilmek isteyen dostlarıma anlatmak istiyorum. Eğer isterseniz bunu şey yapabiliriz. Ayrı bir video yapabiliriz. Bunu da yorumlarda belirtin. Çek yazmanız yeterli. Bunun cevabı için de hatta anket oluşturabilirim bunun için. Yine de siz yorum kısmında da belirtin arkadaşlar. Canınızı yerim. Videoya beğeni atmayı da unutmayın. Bu çok önemli. Hatta bak birisi de şey sormuş. Demiş ki abi demiş, bu aralar videolarımda çok sık beğeni istiyorsun. Bir yerden sonra çok itici geliyor, haberin olsun demiş. Evet. Ben de beğeni istemeyi sevmiyorum. Nefret ediyorum hatta. Bir insandan bir şey istemek böyle hani zoraki yaptırıyormuş gibi bir şey istemek iğrenç bir şey. Ama arkadaşlar YouTube'un algoritması bu. Adam diyor ki kardeşim video ne kadar çok beğeni alırsa o kadar izlenir. Hani algoritma buyken yapabileceğim bir şey yok. Ben de oturup saatlerce video çekiyorum. Hakkımı alabilmek için sadece size ihtiyaç duyuyorum. YouTube umurumda değil yani, YouTube'un CEO'suymuş. Şey yapmayın şimdi, dur kanalımızı kapatmasınlar. YouTube'u çok seviyorum. YouTube canım YouTube'um. <laughs> Ben dönüş yaptım falan değil mi? Sadece sizin beğeni ve yorumlarınıza ihtiyacımız oluyor. Onu da söyleyeyim. Abi fakir olup da mutlu olmayı hiç tattın mı demiş. Ve şu abi seni ve güzel insanları izleyerek çok seviyoruz demiş. Anlamadım. Çok devrik bir cümle kurmuş ama tatmaz olur muyuz oğlum? Biz ey gidi yavrum ey. Anlatırız bir başka bir video çektiğimiz zaman güzel olur. Aylık kaç TL kazanıyorsun abi demiş. Şu an kazandığımı söyleyeyim. Eskiden artık eskiden kazanmıyorduk biliyorsunuz. Şu an arkadaşlar 5000 TL ile 12.000 11.000 arası değişiyor. Yani ne kadar çok video çekersem, ne kadar çok şey yaparsam ona göre para alıyoruz biz de. Hak ettiğimiz paralar mı bilmiyorum. Allah yani emeğimizin karşılığını versin sadece. Başka hiçbir şey istemiyorum. Daha fazlasında hiçbir zaman gözüm olmadı. Öyle bir insan değilim. Beni biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz abi en azından. Bu arada sorulara bakıyorum neler var diye. Neden gameplay videosu çekmiyorsun abi ya? Biz gameplay istiyoruz demiş. Abim gameplay videosu çekiyorum ama git bir gameplaylerin izlenmelerine bak. Canını yediğim. Düşük olunca çekesim gelmiyor. Üzülüyorum. Halbuki ben de gameplayleri çok seviyorum. Beni biliyorsunuz, gameplay hastasıyım. İzlenen çok güzel gameplaylerimiz de var ama işte daha fazla bunlar izleniyor diye böyle videolar çekiyorum. Haberin olsun. Ama çekeceğim. Bizde pes etmek yok. Ece Seçkin'le ne zamandır arkadaşsın? Nasıl tanıştın ve nasıl video çektin demiş.
Ne zaman tanışmıştık? Biz 7. sezon olması lazım. Bir arkadaş aracılığıyla tanıştık. Hani video için tanışmadık. Zaten videoyu çok sonra çektik arkadaşlar. Öyle yani. Ben video için gidip yazmadım kendisine. Haberiniz olsun. Ki size de bir ufak bir taktik demeyeyim de sır vereyim diyeyim. Hatta size bir şey söyleyeyim diyeyim. Ünlü bir isme ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar mail üstünden ulaşın. Yani Instagram'dan DM'den yazdınız görünmez, haberiniz olsun. Mail üstünden ulaşabilirseniz öyle ulaşın. Öyle yani. Başka neler varmış bakalım. Abi futbolist şampiyon oldu, ne düşünüyorsun? Tebrik ettim. Tekrar tekrar tebrik ederim. Canını yiyeyim onların. Gerçekten çok güzel işlere imza atıyorlar. Kardeşim YouTube'a neden bu kadar az video atıyorsun? Valla gönül ister ki her gün video atayım. Hatta bundan sonra inşallah bu ay her gün video atma sözü vereceğim. Bak bu videoya <laughs> karşılıklı deme her şey. Bu videoya arkadaşlar 5 saatte 10.000 beğeni gelirse bakın yapıştırın. Bu ay her gün YouTube'a video atıyorum ve her gün farklı videolar atıyorum. Kışkırtma kardeşim de var. Aklımda çok güzel video fikirleri var. Ama dediğim gibi 5 saatte 10.000. Yapar mısınız bilmiyorum. Artık gerisi sizde abi. Abi çok güzel gülüyorsun. Senin gülüşünü yiyeyim abi. Oğlum yapmayın öyle şeyler. <laughs> Manitam var mı reis demiş. Burada bir eller günah. Eller günahkar. Öyle bir şarkı girsin. <laughs> Oğlum öyle bir şarkı girmesin. Dur, yanlış anlaşılacağız. Quit takımına alımlar olacak mı? Full alımları doldurduk arkadaşlar. Klana alım yapacağız. Klanımızda bizle beraber oynamak isteyen takipçilerimizi alacağız. Abi arkadaş ekliyor musun? Neye göre ekliyorsun? Ona göre arkadaş isteği atalım demiş. Hesap ID'mi de şuraya vereyim. Şurada dursun. Arkadaş eklemek isteyenler ekleyebilir. Genelde arkadaşlar popülerlik atanlardan ekliyorum. Yalan olmasın. Ne kadar çok atan olursa onlardan araba atanları ekliyorum. İşte uçak atmayın, çok pahalı, gerek yok, 130-140 lira falan ediyor, atmayın. Varsa arabanız, işte motorunuz, beleş ne kadar şey varsa genelde onlardan ekliyorum. Şu an dolu, liste temizliği yapacağım bugün. Bu videoyu attıktan sonra eklemek isteyen olursa eklesin. Beraber oynarız. Bu arada arkadaki gameplaylerde birisinde full bot maçıydı ya gerçekten. Hani adamlar üst şey gibi. Dünya kill rekoru kıracaktım biraz daha oynasam. Sonra quit attım zaten bot olduğu için. Bize yakışmaz dedim. Şaho'ya olmaz dedim. Bu arada arkadaşlar hemen başka sorularınıza bakıyorum. Nerede yaşıyorsun demiş. Sakarya'da yaşıyorum. Nasip olursa İstanbul gibi, Antalya gibi büyük bir şehre taşınmayı düşünüyorum. Çünkü burada fiber altyapı yok, internet konusunda çok sıkıntılı. Abi nasılsın demiş. Eyvallah canım benim. Abi Azerileri seviyor musun demiş. Azeri değil. Azerbaycan Türk'ü. Benim bir arkadaşım var Azerbaycan Türk'ü. O söylemişti. Kanka Azeri demeyin demişti bize. Neden dedim? Ya çünkü biz de Türk'üz, Azerbaycan Türk'ü deyin demişti. Ben de ondan sonra Azeri demeyi bıraktım. Sen de deme. Azerbaycan Türk'ü deyin arkadaşlar. Öyle onlar hoşlanmıyormuş pek Azeri denmelerinden. Canını yerim onların da. Neden DM kutuna bakmıyorsun demiş. Arkadaşlar bir günde yani affedersiniz 300-400 tane DM geliyor.
Hepsini okuyup, bak çoğunu okuyorum ama cevap veremiyorum. Yetişemem çünkü. Nasılsın yazan var, abi selam, UC at yazan var. Yani hepsine yetişebilsem zaten robot olurdum. Benim de normal bir hayatım var oğlum. İçeride anam babam oturuyor. Birazdan video çektikten sonra yanlarına gideceğim. Sohbet muhabbet yani. Normal bir yaşantım var benim de. Bu iş, bu yaptığım meslek. Sizi eğlendirebiliyorsam ne mutlu bana. Bir oyuncunun iyi olması için cihazın mı iyi olması lazım yoksa yeteneği mi? Yeteneği olmayan insanın cihazı iyi olsa kaç yazar? Ya azıcık yetenek, cihaz önemli evet ama yetenek olmazsa olmaz arkadaşlar. Abi gerçekten beton yetmez mi demiş. Size yetmez kardeşim. Şu 130 bin insana beton yetmez, haberiniz olsun. <laughs> Ay, kaç yaşındasın? 23'e gireceğim inşallah. Aralığın 7'sinde, haberiniz olsun. İsmin neden Şahmeran? Şahmeran anlamı nedir? Cevaplarsan sevinirim demiş. Şahmeran yılanların efendisi, mitolojik bir yaratık. Yarı insan yarı yılan. Çok güzel bir anlamı var aslında. Oyun için alınabilecek en güzel isim ya. Bu oyun için öyleydi. Arkadaşlar videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya beğeni atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle sohbet tadında videoların gelmesi için de bir şeyler yapın işte. <laughs> Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.